Basın mensupları hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sizlerin de bildiği gibi Gemlik'te on altı araçla hizmet veriyorduk. dokuz metrelik araçlarla. Bu araçlar alçak tabanlı değil, e, engelliye uyumlu bir araçlar değildi. Bu araçları Bursa Büyükşehir Belediyesi, Burulaş ve Gemlik Belediyesi ile yapmış olduğumuz görüşmelerde Gemlik halkı için en uygun taşıma, taşıma, taşımanın ufak araçlarla sık sefer olduğunu kanaatine vardık. yirmi sekiz tane ufak araç alıp Gemlik halkının hizmetine sunduk. Tabii ilk etapta bazı aksamalar olmuş olabilir. Şu anda e, bunlar bir test aşamasında, yolcuların yoğunluğuna göre bu saatleri, saat aralığını daha da azaltacağız. Manastır bölgesinde, Manastır bölgesine yüz on beş nolu araçlar her beş dakikada bir hareket ediyor. Samanyolu bölgesine yüz on bir, yüz on iki, yüz on üç, yüz on dört nolu hatlar, onlar da yine her beş dakikada bir hareket ediyor. Hastane bölgesine sabah saati sekiz ile dokuz arası beş dakika, dokuzdan saat beşe on yediye kadar altı dakikada bir araç hareket ediyor. Şimdi e, burada ricamız şu sayın basın mensuplarından. Eksik olan yerlerde biz araçları saatlerini biraz daha azaltabiliriz. Bu şekilde yani size de burada çok büyük görevler düşüyor. Bize destek olun. Amaç burada Gemlik halkını hak ettiği hizmeti, kaliteli bir hizmeti sağlamak. Çok şükür ilk aldığımız izlenimler bunda da başarılı olduğumuzu görüyoruz. Tabii ki ufak tefek aksaklıklar var. Yıllardan beri alışılmış bir sistem var. Bu, e, eski araçlar on üç, on üç, on iki yıldan beri çalışıyorlardı. Araçlar dokuz metreydi. Bu araçlar altı buçuk metre. Engelliye tam ulaşım, tam erişim. Artık klimalı araçlar. Bu araçlardan bazı ufak tefek sıkıntılar olduğu zaman da inşallah sizlerin desteğiyle bunları da aşacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Ee, burada sizlerden gelecek bir soruları ben cevaplandırayım müsaade ederseniz.
Ben şeyi soracağım.
Pardon, özür dilerim. Şunu da söylemek istiyorum. Ee, burada bu projenin gerçekleşmesinin ana mimarlarından, en büyük mimarlarından biri Burulaş Genel Müdürü Mehmet Kürşat Çapar ve S S yetmiş nolu Güzel Gemlik Kooperatif'in üyeleri. Bize bu projeyi, bizi cesaretlendiren açıkçası Burulaş Genel Müdürü Mehmet Kürşat Çapar.
Kendisinin yapmış olduğu sahada çalışmaları, e, bu ara, Bursa'da da bunun örnekleri var. Bursa'nın batı tarafı ufak araca döndü. Kemalpaşa Kooperatifi ufak araca döndü. Bunların da dokuz metre araçları vardı. Onlar da ufak araca döndüler. Amaç burada yolcunun bekleme süresini kısaltmak. Ana amaç bu. Eskiden on dakikaya, on beş dakikaya geçen hatlarda yarı yarıya, yarıdan daha aşağı indirim yapmak. Özellikle de Mehmet Kürşat Çapar Gemlik Kooperatifine vermiş olduğu katkılardan dolayı, hizmetlerden dolayı kendilerine çok teşekkür ederim. Buyurun sorularınızı alın.
Bu kadar gecikildi. Daha önce de bu sorunlar vardı. Bir de şeyi soracağım beraberinde.
Buyurun.
Burulaş'a payımız ne kadar, ne yapıyoruz? O ikisini cevaplarsak yeter.
Tabii. Şimdi sayın basın mensupları, Alinur Aktaş'ın Bursa Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na gelmesiyle ve Mehmet Kürşat Çapar'ın Burulaş Genel Müdürlüğü'ne atanmasıyla kooperatifin yüzde yirmi olan komisyonu, altını çizerek söylüyorum, yüzde yirmi, yüzde yirmi olan komisyonu kaldırılmıştır. Ve yaşlılarımıza, özürlü kardeşlerimize, indirimli seyahat eden kardeşlerimize Burulaş kooperatifimize destek veriyor. Yani bir nevi süspanse ediyor.
İşte para almıyor, para veriyor.
Üst, evet. Komisyon sıfır ve bizi süspanse ediyor. Ama bize de şunları da ifade ediyor. Hizmetin en iyi şekilde yapmamızı bize söylüyor. Biz size gerekli olan bütün desteği veriyoruz. Siz de kooperatif olarak Gemlik halkına en kaliteli hizmet vermek zorundasınız diye kendileri belirtiyorlar. Şu anda komisyonumuz sıfır.
Niye bu kadar geç kaldığını şey yaptım.
Şimdi bu <clears throat> niye bu geç kaldı? Eski Burulaş Müdürü yaptığım dedik bir mantıkla hareket ediyordu. Esnaf odalarının hiçbir şekilde görüşüne saygı duymuyordu. Ama şu andaki Burulaş yönetimi ortak istişareyle bir karar veriliyor. Ve vatandaşın lehine olan kararları yürürlüğe koyuyorlar. Gerçekten çok kaliteli bir yönetim var. Bunu e, bir de şunu söylemek istiyorum sayın basın mensupları. Dün Sakarya'dan bir oda başkanı aradı. Gemlik Bursa hattında Biz tur başına geçtik. Ali Nur Başkan'ın da törende yaptığı açıklamada tur başına geçtik. Şimdi tur başına geçtiğimiz için esnaf ne kadar fazla tur yaparsa o kadar fazla hak ediş alıyor. Bu şekilde ne oluyor? Yolcunun, yolcularımızın ayakta gitmesini, e, ayakta sayıları azalıyor. Eskiden ayakta otuz kişi, kırk kişi oluyordu. Şimdi bunu olmuyor desek yanlış söylemiş oluruz. Ama şu anda yaptığımız verilerde ve Burulaş'ın da, Burulaş, Burulaş da takip ediyor bu verileri. Biz de takip ediyoruz. Şu anda Gemlik Bursa hattında nispeten sıkıntı çözüldü. Şimdi hiç sıkıntı yok desek yanlış olur. Niye? Akşam saatleri trafiğin sıkışıklığından dolayı yedi dakikada geçmesi gereken araç on dakikada on bir dakikaya geçtiği zaman bazı araçlarda doluluk olabiliyor. Merinos'tan gelen araçlar için söylüyorum. Çünkü Bursa'nın trafiği biraz yoğun akşam saatleri, malum iş çıkışı. Bu konuda da şu anda taşımada biz bir e, pek sıkıntı göremiyoruz açıkçası. Mehmet Kürşat Çapar'ın gelmesiyle. E, bu işin e, şunu da söylemek istiyorum. Tabii siyasetin de burada çabası var. Siyasetin de katkısı var. Ali Nur Başkan'ın da katkısı var. Mehmet Bey'in de katkısı var. Ama Kürşat Bey'in katkısı herkesten fazla. Bunu da bu şekilde açıklamak istiyorum.
Ben de bir soru sorayım.
Tabii Fevzi Bey.
Öncelikle e, yeni sefer saatleri belli oldu mu? E, olduysa bunu Gemlik halkına duyurusunu nasıl yapacağız? Gemlik halkı sefer saatleri nasıl bilecek?
Tabii. Tabii.
Çünkü hala sefer sayısı artmasına rağmen e, insanlar bilmediği için saatleri şikayetler var.
Şimdi Fevzi Bey, biz ve yönetimdeki arkadaşlarımız, abilerimiz tam olarak biz hepimiz sahadayız. Sabah Manastır bölgesi, akşam da, akşam da Çarşı Meydanı ve terminal bölgesindeyiz. Şu anda yaptığımız çalışmalarda Samanyolu hattı beş dakika, yüz on beş nolu Manastır yerleşke hattı da beş dakika olarak saatleri riayet edilirse, düzenlenirse hiçbir sıkıntı olmuyor. Salı günü özellikle beşer dakikada bir gönderdik. Yani şunu söylemek istiyorum. Alt yoldan iki buçuk dakikada bir araba geçmiş oluyor. Şu anda tam saatler konusunda yanlış bilgi vermek istemiyoruz.
İki buçuk, iki buçuk dakikanın saat olmaz zaten. Ya adam durağa geldi mi geçer yani.
Evet, alt tarafta iki buçuk dakikada bir araç geçiyor.
Ama şu oluyor, eski saatleri biliyor insanlar. Ona binmeye çalışıyor.
O insanlardaki mantık eskiye göre.
Herkes ona biniyor. Bu sefer sonrasına binmiyor.
Ama iki buçuk dakika tamam, iki buçuk dakika sonuçta saat yani.
Ha.
Diyor ki nefes alımı geçiyor zaten iki buçuk dakika.
Hastane araçları Sabahleyin beş dakika, ondan sonraki
Dün gördüm ya, dört tane araba vardı orada.
altı dakika.
Hastaneye de yeni turlar, şeyler, güzergahlar açtık.
On,
Terminalin oradan araç gidiyor hastane.
evet, onları onları onlar mesela Ali Nur
Yani onları da bildirme.
Manastır devam ediyor mu hastane?
Baş devam ediyor.
Devam ediyor. Direkt manastır,
Hangi
Direkt Manastır,
hastane.
saatte?
Çukurbahçe'yi kaldırdık oradan, ayrı direkt Manastır hastane yaptık.
Yok, eskiden yirmi
Sabahleyin
Çukurbahçe hastane arabamız var.
geçeleri geçiyordu galiba sabahları otobüs de şimdi
sabahleyin e, yedi buçukla dokuz arası yarım saat. dokuzdan sonra saatte bire dönüyor. Manastır Hastane yüz on dokuz.
tam saat, saat başları.
Evet.
Şimdi Cemal abi, iki tane hat açıldı.
Abi çok soruyorlar diye soruyorum ha. Hastaneye sen buradan gidiyorsun.
Abi yok, ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben Gemlik basınına teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ediyorum. Ee, bazı tahriklere kapılmadılar. Siz çok sağduyulu davrandınız. Biz bu işe başlarken açıkçası, şimdi burada bir dost sohbeti yapıyoruz. Canlı yayın da olsa biraz biz e, dostane olarak görüyoruz sizi, dost olarak görüyoruz. Dost olarak görüyoruz. Biz ilk gün salı günü, yani biz Osman abi kooperatifte biz on yıldan beri beraberiz. Biz uyuyamadık sabaha kadar. Mustafa abiye dedim ki, bütün dedim yedek arabaları, eski arabaları hepsini Taytütü'ye yığıyor, yığ, yığıyoruz. Dedik aman dedik sıkıntı olur. İnsanlara mağdur olur, mağdur olur, mahcup oluruz. Çok şükür bir sıkıntı yaşanmadı. Ama ben bir şey söyleyeyim mi? Mehmet Kürşat Çapar'ın, Burulaş Genel Müdürü'nün dediklerinin hepsi çıktı. Çünkü niye? Sefer sayılarını arttırdığın zaman, zaman aralığını kıstığın zaman duraklarda yolcu birikmiyor. Biz açıkçası bizi cesaretlendiren Burulaş Genel Müdürüydü. Üyelerimiz tedirgin. Bir toplantı yaptık. Ufak araç mı alalım? sekiz buçuk metre araç mı alalım? Herkes şöyle bir muallakta. Çünkü niye? Fevzi on üç yıldan beri dokuz metrelik araçlar çalışıyor. Şimdi bu araçlar altı metre. Acaba yolcu çok mağdur olur mu? Yolcuyu kaldıramayız mı? Çok şükür böyle bir sıkıntılar olmadı. Şimdi biz şöyle bir şey yapmak istiyoruz. Tabi buradan sizin, sizin de bir desteğinizi bekliyoruz. Yoğun olan bölgelere araç takviyesi yapalım diyoruz. Mesela yüz on beşlere araçlar fazla geliyor. yüz on beş nolu hatta çalışan araçlar. Yani şu şekilde söyleyeyim. Bizim fırından devam ediyor. Taytütü, Taytütü'den Ali Kütük Okulu'ndan dönüyor.
Ne var abi?
Novadari Caddesi'nden tekrar ana yola iniyor. Bu hat biraz daha yolcu yoğunluğu Samanyolu'na göre biraz daha az. Şu anda biz ne yaptık? Samanyolu hattını biraz daha fazlalaştırdık. Doğru mu Mustafa abi?
Doğru abi.
Samanyolu hattını biraz daha fazlalaştırdık. O hatlar uzun hatlar olduğu için.
Oraya bir araç daha takviye yap.
Takviye yaptık.
Şu an sekiz sekizle e, ilerleyen günlerde orayı yüz on beşi yediye, Samanyolu'nu dokuza çıkarmayı düşünüyoruz.
Eski araçlar ne olacak peki?
Şimdi Cemal abicim, eski araçların yedi tanesini satıyorum. Satıyoruz. Eski araçlar şu anda köylere çalışıyor.
Şahin Yurdu.
Dokuz tanesi devreye.
dokuz tanesi değil Cemal abi.
on altı demiş.
Yok. on altı araba vardı. yedi tanesini satıyoruz. Bazı eski arabalar var. Onları satmayacağız. Belki de daha kıyıda bekleteceğiz. Köy, eski araçlar şu anda köylere çalışıyor abi.
E, yedek araç lazım bana ya.
Bir yedek, bir iki tane araçla yedek bırakacağız. İki üç tane araçla yedek bırakacağız. Şimdi abi bir tane hattımız, bir tane hattımız Irmak Sokak'tan hastaneye açıldı. Bir tane hattımız gidiş geliş, gidiş geliş.
Gidiş geliş değil mi?
Gidiş geliş.
Bir hattımız hastane bağlantılı Buski'nin önünden, Buski'nin önünden Özdilek, Özdilek'i geçtikten Özdilek'in alt tarafında Endüstri Meslek Lisesi, oradan Orhan Gazi Caddesi, oradan hastaneye bağlantılı. Bunu duyurmamız lazım ki vatandaşlar çünkü bilmiyor.
on sekiz C Çarşı Meydanı Irmak Sokak Başkanım. on sekiz C evet.
on sekiz C. İsmi de on sekiz C.
Yok, o şey.
Irmak Sokak.
Dere boyunun.
Irmak Sokak Dereboynu.
Tam Irmak Sokak Dereboyu.
Evet.
Terminalin
Terminalin de yüz on sekiz B.
yüz on sekiz B'de Terminal Devlet Hastanesi.
yüz on iki A'ya uzattım adliyeye.
yüz on iki A, yüz on iki A Hisartepe, Hisartepe Yeni Adliye. O çarşı meydanından kalkıyor. Postanenin oradan kalkıyor.
çeyrek kala.
Her yarım saatte bir adliyeye araç olmuş oluyor.